Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Selamlar kıymetli izleyicilerim. Bugün sizlerle önemli bir kavram üzerine konuşacağız. Gayrimüslim, yani Müslüman olmayan, İslam inancını benimsememiş olan kişiler. Hayatta hepimiz farklı inançlara, farklı düşüncelere sahip insanlarla bir aradayız. İşte fıkıh ilmi de bu farklılıkları nasıl yönetmemiz, nasıl bir arada huzur içinde yaşamamız gerektiği konusunda bize yol gösteriyor. Öncelikle şunu belirtmek isterim ki İslam'da insanlar inançlarına göre ikiye ayrılır. Bir yanda Hazreti Muhammed'e son peygambere inanan Müslümanlar, diğer yanda ise onun peygamberliğine inanmayan gayrimüslimler. Peki kimler gayrimüslim sayılır? Ehli kitap olan Yahudiler ve Hristiyanlar, Mecusiler, Sabiler, mürtedler, dinden dönenler ve müşrikler, Allah'a ortak koşanlar bu kategoriye giriyor. İslam ülkelerinde yaşayan gayrimüslimlerin statüsü de oldukça önemli. Tarih boyunca İslam devletleri gayrimüslim vatandaşlarına belirli haklar tanımış ve onlara zımmi statüsü vermiştir. Zımmi kelimesi sözleşme, antlaşma anlamına geliyor. Yani bu kişiler İslam devletinin koruması altında yaşama hakkına sahip olmuşlardır. Ancak her gayrimüslimle zimmet akdi yapılamaz. Örneğin dinden dönenlerle, mürtedlerle bu akit yapılamaz. Hangi gayrimüslimlerle bu aktin yapılabileceği konusunda da farklı görüşler bulunuyor. Zımmiler İslam ülkesi vatandaşı olduktan sonra bazı haklara sahip olurlar. Seyahat özgürlüğü, ikamet hakkı, din ve vicdan özgürlüğü, eğitim alma hakkı, çalışma hakkı, sosyal ve kamu hizmetlerinden yararlanma hakkı gibi. Ancak zımmilerin de İslam devletine karşı bazı yükümlülükleri vardır. Bunların başında cizye vergisi gelir. Cizye, Müslüman olmayan erkeklerden alınan bir vergidir. Kadınlar, köleler, yoksullar ve çalışamayanlar cizye ödemezler. Tabii cizye ödeme zorunluluğu da bazı durumlarda ortadan kalkar. Örneğin devletin koruma görevini yerine getirememesi, Zımmi'nin Müslümanlarla birlikte ülke savunmasına katılması, cizye ödemeyi engelleyen durumların ortaya çıkması, ölüm hali veya zımminin Müslüman olması gibi durumlarda cizye borcu düşer. Sonuç olarak İslam'da gayrimüslimlere karşı adaletli ve hoşgörülü davranmak esastır. Onların inançlarına saygı duymak, haklarını korumak ve onlarla iyi ilişkiler kurmak dinimizin önemli prensiplerindendir. Hepinize sağlık ve afiyet dilerim. Bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Selam ve dua ile.